Bir şey daha var. Şimdi bunu bir parantez içinde söylemek istiyorum. O da şudur. Şimdi kadroya geçiş oldu işçi arkadaşlarımızda, kamuda.
Evet.
Kamuda çalışan hizmet alımları kadro verildi. Ne oldu? İşte sürekli işçi kadrolarına geçtiler. 4D olarak. Şimdi burada kitler peyderpey kısmen orada bir muallakta kalan bir durum var. Bu netleşmedi. Şimdi biz beraber çalışıyoruz arkadaşlarımızla. Yani hizmet alımı olmaları, yani KPSS ile gelmediler belki ama yıllarca çalışmış, emekler vermişler. Bu arkadaşlarımızın olayında yani az da olsa sizin burada gündeminizde hani bu arkadaşlarımıza gerçekten diğerlerine göre biraz haksızlık olmuş oldu. O haksızlığı İnşallah şu andaki iktidarımız ya da önümüzdeki dönemdeki diğer olabilecek iktidarlar, şu andaki siyasi irade, gerçekten buradan sesleniyorum. Sayın siyasetçilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın kurum yöneticilerimiz, yani bu konuya bir el birliği el atıp düzeltebiliriz. Bu çok bir şey değil. Onların beklediği iş güvencesi. İş güvencesini sağlarsak daha mutlu olacaklar. Yani yarın öbür gün başka şirket gelecek. Tabii ki yine kurum bunu yapmaya çalışıyor. Hani iş güvencesini ama bir o öyle değil.
Başkanım her an işten çıkabilecek şey mi var? Korkuyla mı yaşıyorlar?
O değil, öyle değil. Şimdi o da abartmak olur ama hani diyor ki ben diyor bir devlet beni sahiplensin.
Veya sorunları ne tam? Hı.
Yani ben sonuçta nihayetinde kamuya hizmet ediyorum nihayetinde. Arada bir şirket var. Ben diyor tam güvencemi alayım diyor. Yani bir tedirginlik var.
Tedirginlik orada.
Tedirginlik var. Bunu aşabiliriz. Bunu aşmaya gücümüz yeter. Kamunun da toplumun da. Hani yeni iş alanları açılıp o şirketlerin de farklı alanlarda faaliyet gösterebilirler. Biraz destekli. Yani illa onlar da yok olsun değil. Nihayetinde asıl hizmeti yapan oradaki işçi arkadaşımız. Yani bunu yani hakkını vermek gerekiyor. Onu söyleme, ifade etme gereği hissettim.
Evet Sayın Başkanım.
Çünkü beraber çalışıyoruz arkadaşlarımızla. Her ne kadar kamu görevlisi olmasalar da.
Mesai arkadaşlar.
Evet. Başkanım soru varsa ya da sizin sorunuz, ben burada çok şey var not aldım ama siz buyurun.
Başkanım ben suallerim